Hazırlık yapar gelirsiniz. Cenab-ı Hak ülkemizi daha da güçlendirsin. Memleketimizi daha da güçlendirsin. Bunun için çaba içerisindeyiz. Türkiye her şey şeyden daha önemli. Türkiye'nin geleceği her şeyden daha önemli. Toplum mühendisliklerine bu millet şimdiye kadar pabuç bırakmadı. doksanlı yılları hatırlattı bize son gelişmeler. Oradan on milletvekili istifa ediyor, öbür tarafa geçiyor. yirmi milletvekili öbür tarafa geçiyor. Bakanlık verirsen oradan istifa ediyor, öbür tarafa geçiyorlar. Meşhur olaylar. Bugün de bakıyorsunuz seçime iki gün kala Cumhurbaşkanı da ayrılıyor. kırk beş günde yaşadığımı diyor, kırk beş yılda yaşamadım diyor. Dolayısıyla bunlar hep o baskıyı kimin yaptığı, bu işin içisi kimin olduğu gayet iyi biliniyor. Toplum mühendislikleri, siyaseti dizayn etme, milletten kopuk, millete rağmen iş yapma hiçbir zaman bu topraklarda yaramadı. Hiçbir zaman bu topraklarda karşılık bulamadı. Bunu en güçlü yapanlar yirmi sekiz Şubat'ta yaptılar. Milletvekillerini oradan çıkarttılar, öbür tarafa transfer ettiler. Azınlık hükümeti kurdular. Yaptılar, yaptılar. iki bin ikide millet topyekün bir temizlik yaptı. Dolayısıyla biz her birimizden ayrı ayrı destek istiyoruz ve pazar günü de şöyle bir pazar temizliğiyle beraber bir taraftan Recep Tayyip Erdoğan'a, Cumhur İttifakı'nı iktidara, diğerlerinde bir bayram temizliğiyle beraber bu yaptıkları mühendislikler, bu yaptıkları üç beş oy fazla almak için giriştikleri H D P ile ilişkiler, bu yaptıkları farklı gruplarla giriştikleri ilişkileri de hep birlikte bir hafta sonu temizliğiyle beraber temizleyip memleketin gündeminden çıkaralım inşallah. Mübarek olsun. Hayırlı cumalar. Cumanız mübarek olsun. Sağ olun, sağ olun. Hayırlı işler diyoruz. Kılıcı teslim alın, kesmeyin elinizi. Başkanla memnun musunuz?
Çok, Allah razı olsun. Kesinlikle.